Kıymetli izleyicilerim, öncelikle hepinizi içtenlikle selamlıyorum. Şu anda gerçekten hava çok sıcak olduğu için klimayı açmak zorunda kaldım. Bu yüzden de eğer size ses çok fazla geliyorsa şimdiden özür diliyorum. Gerçekten dayanılabilecek bir derecede değil hava sıcaklığı. Bu yüzden klimayı açmak zorunda kaldım. Bu pazar seçim olsa hangi partiye ve hangi adaya oy verirsiniz isimli bir anket sizlerle paylaşacağız değerli arkadaşlar. Aksoy Araştırma'nın yapmış olduğu son anketlerden birisi olan bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz konusunu şimdi sizlerle değerlendireceğiz. Bunun dışında Erdoğan'la hangi adayların yarışabileceğini ve hangi adayların Erdoğan'ın karşısında kazanma ihtimali olduğunu sizlerle anket üzerinden konuşup değerlendirmeye çalışacağız değerli arkadaşlar. Değerli dostlar, bizim kanalımızın kuruluş amacı, daha doğrusu nihai hedefi, ben bir araştırma şirketi kurmak istiyorum. Gene hem seçim anketleri yapacağız hem de piyasa araştırmaları yapacağız. Bu yüzden de kanalımız biraz büyüdükten sonra kanalımızın geliriyle finanse etmeyi düşündüğüm bir araştırma şirketi kuracağız ve gene bu araştırma şirketi aracılığıyla yapmış olduğumuz bütün anketleri şu anda izlemekte olduğunuz YouTube kanalımızdan sizlerle paylaşacağız. Bu yüzden sizler de bize lütfen destek olun. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açınız değerli arkadaşlar. Değerli dostlar, bu pazar seçim olsa kime oy verirsiniz, hangi partiye oy verirsiniz diye Aksoy Araştırma sormuş. Bunun karşılığında gelen cevaplar şu şekilde. AK Parti %28.8, CHP %21.5, İyi Parti %10.6. 10.6 yerine 10,6 da diyebilirsiniz arkadaşlar. Artık takdir size kalmış. HDP 8.9, gene Milliyetçi Hareket Partisi 6.8 ve Kararsızlar 8.8 değerli arkadaşlar. Burada HDP ile ilgili bir noktaya değinmek gerekir diye düşünüyorum. Bildiğiniz gibi ya da bilmiyorsanız şu anda öğrenmiş olacaksınız. Değerli dostlar, istisnasız bütün anketlerde HDP seçmenleri özellikle AK Parti iktidarından beri ciddi anlamda kendini anketlerin içerisinde gizliyor. Yani fişlenmemek adına HDP'nin bir bölüm seçmeni kendisini ya iktidar partisinden ya da başka partilerden ya da kararsız olarak gösteriyor. Yani korktukları için, haklı bir şekilde korktukları için kendilerini HDP olarak göstermiyorlar. Yani anketlerde bu yüzden de HDP'nin düşük çıkması sizi yanıltmasın. HDP'nin şu anda 8.9 olması şu anda bile 10 bandının üstünde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu kararsızlar dağıtılmadan önce. Bu tabii ki benim görüşüm değildir değerli dostlar. Bu bütün anketçilerin, istisnasız bütün kamu araştırma şirketlerinin ortak görüşü bu şekildedir. Yani HDP seçmenin yaklaşık 1-1,5 oranında bir seçmen kitlesi kendisini başka partilerde ya da kararsız kitlelerde, yani kararsızların içerisinde kendisini gösteriyor. Bunun dışında değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi çok çok uzun süredir Erdoğan adeta rakipsiz bir şekilde girdiği her seçimi kazanıyor. Fakat bu sefer pek de öyle olmayacak. Çünkü Erdoğan'a 7 puan, 10 puan fark atan rakipleri şu anda mevcut değerli arkadaşlar. <clears throat> Değerli dostlar, AK Parti'nin yapmış olduğu anketlerde bile Erdoğan'ı 3-4 puan geçen adaylar söz konusu. Gene bağımsız şirketlerin ise, araştırma şirketlerinin yaptığı anketlerde ise Erdoğan'ın durumu çok daha kötü durumda. Şimdi biraz sizlerle o konuyu değerlendireceğiz. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Sarayın anketçileri, yani bu benim tabirim değil, gerçekten de onlar bu tabiri kendilerine yakıştırdıkları için biz öyle söylemek zorunda kalıyoruz. Sarayın anketçileri halka bir anket seçeneği sunduklarında şöyle soruyorlar. Diyorlar ki işte Erdoğan'a mı oy verirsiniz, Millet İttifakı'na mı oy verirsiniz? Böyle bir soru soruyorlar. Yani şahıslar üzerinden gitmiyorlar. Bu yüzden de büyük bir hile yapılıyor anketlerde. Daha bağımsız olan anketçilerse son derece daha şeffaf, daha doğru sorular soruyorlar. İşte biz bu sorular üzerinden ilerleyeceğiz değerli arkadaşlar. Anketçiler Aksoy Araştırma şöyle sormuş. Anketçiler değil. Şu anda Aksoy Araştırma'dan bahsettiğimiz için ondan bahsedelim. Onun üzerinde duralım değerli arkadaşlar. Erdoğan ve Davutoğlu'nu sorduklarında Davutoğlu %15, Erdoğan %41. Gene Abdullah Gül %16, Erdoğan %40. Ali Babacan 20.7, Erdoğan 40.6. Muharrem İnce 20.9, Erdoğan 41.8 değerli arkadaşlar. Ama Erdoğan'la ciddi anlamda yarışan 4 rakip söz konusu değerli dostlar. Şimdi bu rakipleri hep beraber ele alacağız.
Değerli dostlar, öncelikle Kemal Kılıçdaroğlu'ndan başlamak istiyorum. İkinci turda Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan kaldıkları takdirde hangisine oy verirsiniz diye sorulduğunda seçmenlerin %29.9'u Kemal Kılıçdaroğlu demiş ve %39.6'sı ise Recep Tayyip Erdoğan demiş. Aynı şekilde çok ilginç ki oy kullanmam diyenlerin oranıysa ya da boş oy kullanırım diye diyenlerin oranıysa 30.5. Yani oy kullanmam diyenler neredeyse Erdoğan'la yarışır durumda, ciddi anlamda bir oy kullanmam oranı çıkıyor. Kılıçdaroğlu ve Erdoğan ikinci tura kaldıkları takdirde sorusu karşısında. İkincisi olarak değerli dostlar, Erdoğan'la yarışabilecek konumda olan ikinci kişi tahmin edeceğiniz gibi Sayın Meral Akşener. Değerli dostlar, Meral Akşener ve Recep Tayyip Erdoğan ikinci tura kaldıkları takdirde hangisine oy verirsiniz diye sorulduğunda seçmenlerin %38'i Meral Akşener, %39.5'i ise Recep Tayyip Erdoğan. Gene oy kullanmam diyenlerin oranı ise %22.5. Bu oy kullanmam diyenlerin büyük bir oranının HDP seçmeni yani Kürt seçmen olduğunu anlamak için çok zeki olmaya gerek yok değerli dostlar. Aynı şekilde üçüncü adaya baktığımızda karşımızda halkımızın ciddi anlamda büyük bir sempati beslediği Sayın Ekrem İmamoğlu'yla Recep Tayyip Erdoğan'ın anket sonuçları karşımıza çıkıyor. Değerli dostlar, bu pazar seçim olsa ve ikinci tura kaldıkları takdirde siz hangi adaya oy verirsiniz dediklerinde halkımızın %45.1'i Ekrem İmamoğlu, %37'si ise Recep Tayyip Erdoğan diyor değerli arkadaşlar. İmamoğlu 45.1, Erdoğan 37, %37 değerli dostlar. Oy kullanmam diyenlerin oranı ise burada %17. Değerli arkadaşlar, oy kullanmam diyenlerin oranı önemlidir. Çünkü gerçekten de bunlar bir anda karar değiştirip oy kullandıkları takdirde sonucu değiştirebiliyorlar değerli dostlar. Ve geldik istisnasız Erdoğan'ı yaklaşık 10 puanla, hatta evet 10 puanı bile geçiyor. 10 puandan daha fazla büyük bir farkla geçen en büyük, Erdoğan'ın şu anda en büyük rakibi Sayın Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş değerli dostlar. Değerli dostlar, bu pazar seçim olsa ve ikinci tura kaldıkları takdirde hangi adaya oy verirsiniz denildiğinde halkımızın %47.8'i Mansur Yavaş derken %37'si Recep Tayyip Erdoğan diyor değerli arkadaşlar. Gene burada oy kullanmam diyenlerin oranı %15 değerli arkadaşlar. Değerli dostlar, sarayın dahi videonun başında da söylediğim gibi sarayın dahi yapmış olduğu anketlerde Erdoğan en az 3-4 puan, bakın sarayın yaptırdığı anketlerde bile Erdoğan 3-4 puan hem İmamoğlu'nun hem de Sayın Mansur Yavaş'ın altında görünüyor. Tabii ki şu an bir seçim anketi olmadı, özür dilerim, seçim iklimi olmadığı için halk şu anda bir şeyleri söylüyor. Fakat bunlar seçim ortamında 1-2 puan farklılıklar olabilir. Kanalımıza abone olarak bize destek olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.